Tamam mı abi?
Sağ ol beyim.
Eyvallah. Eline sağlık. Dayı ben çıkıyorum. İrsaliyeleri vereceğim çocuklara. Sevkiyat var bugün.
Tamam. Şükrü aradı mı seni bir daha?
Pazartesi halledeceğim dedi ya dayı. Niye arasın ki bir daha?
Bu işin peşini bırakmamak lazım bizim oğlan.
O iş bende dayı, merak etmesin.
İyi. Kolay gelsin. Bana Namık'ı çağırsana.
Çağırayım dayı.
Oğlumun ayağına taş değmesin. Çok çalışıyor maşallah. Gözlük takacak yakında. <laughs> Gökhan nerede Allah aşkına?
Erkenden at binmeye gitmiş.
İyi. Kendine gelir biraz hiç olmazsa.
Beni emretmişsin beyim.
Namık, bir kamyonet bul. Müştemilatın önüne çektir. İçeride ne var ne yok yüklesinler.
Zülfikar abinin evine mi?
Bak hala soruyor ya.
Yok, taşınacaklarını bilmiyordum da.
Taşınmayacaklar Namık Efendi. Defolup gidecekler hepsi birden. Bir daha gözüm görmeyecek onları. Çabuk.
Emredersiniz beyim.
Rahatladım vallahi.
Gülizar'ın yerine birini bulmak lazım.
Buluruz. Zor bir şey mi?
Babam nerede?
Ne bileyim ben. Çekil ayağımın altından. Boyu devrilesice.
Sabah sabah başladın yine. Ahıra falan mı gitti acaba? Ay bir de hasta hasta.
Bilmiyorum dedim sana. Sağır mısın sen?
Allah'ım sen bana sabır ver.
Asıl Allah bana sabır versin. Her şeye ben yetişiyorum. Her şeye.
Babamı gördün mü?
Yok, görmedim.
Allah Allah.
Anneanne!
Lan! Ana! Aklımı aldın. Gene ne istiyorsun?
Çikolata.
Yok çikolata mukulata, bitti.
Ya var oradan deli körlü.
Ha, ondan veren de gene geçen sefer gibi sarhoş oldu değil mi başıma?
Ya anneanne ne olur.
Yok. Hadi, hadi işim var benim, git.
Fatma teyze günaydın.
Kızım, senin ne işin var burada?
Babamı arıyorum, gördün mü?
Yo.
Emin misin? Ali Hikmet yine yanına çağırmış olmasın?
Yok kızım, onlar kahvaltı ediyor. Zeynep, hadi kızım sen evde bekle. Hadi benim güzel kızım. Bak şimdi bir gören olacak, hır falan çıkmasın ha.
Aman çıkarsa çıksın Fatma teyze. Zaten merak ediyorum. Hasta adam. Yine bir yerde düşüp kalmasın.
Ha, öyle deme. Kızım yok, gelir birazdan. İyi düşünelim, iyi olsun. Hadi kızım benim, hadi. Hadi sen evde bekle. Ben herkese sorarım, hadi.
Hadi hemen bitecek bu iş.
Ah, Namık.
Selamünaleyküm yenge.
Aleykümselam Namık. Zülfikar abine baktıysan bilmiyorum nerede olduğunu.
Vallahi iyi olmuş aslında. Hadi sallanma çabuk.
Namık ne oluyor?
Bir müsaade et yenge.
Neye müsaade edeyim? Bir dakika çamurlu ayaklarınıza girmeyin evime. Ne oluyor anlamadım. He?
Vallahi bey ne dediyse biz onu yapıyoruz. Biliyorum emir demiri keser.
Bey ne dedi ki Namık? Bey ne dedi Namık?
Siz salona, siz de şu odaya bakıverin.
Namık ne yapıyorsunuz? Gözünü seveyim Namık.
Yenge mecburum, çekilin ayağımın altından.
Ne demek mecburum? Ne oluyor kardeşim bıraksana. Bırak benim adamı. Yalvarırım, yalvarırım bizi sokağa mı atacaksınız? Hayır, hayır. Bırak eşyalarımı bırak. Bırak, bırak, bırak. Kardeşim ne oluyor? Aa, makinem de gidiyor. Hayır, hayır. Yalvarıyorum sana. Yalvarıyorum sana. Bizim ne suçumuz var?
Yenge mecburum.
Neden suçumuz var? Hep o kızın suçu değil mi? Hem Zülfikar. Ne yapıyorsunuz? O benim çekyatım. Bırakın. Zülfikar o kadar hakkı var sende.
Mecbur ettin ama beni.
Bırak. Bırak yazıklar olsun sana Namık. Adam hasta bilmiyor musun? Hep o kızın yüzünden. Yalvarırım Namık. Yalvarırım.
Ne diyeyim Gülsüm ben? Kızı Ali Hikmet'in şerrinden nasıl koruyayım? Zeynep'in Hülya Hanım'ın kızı olduğunu öğrenirse torunum deyip bağrına basmaz ki. Öldürür yavrumu, öldürür.
Namık, Namık bir dur. Bak Zülfikar'ı aradım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Çekmiyor. Ama dur bir konuşalım kardeşim. Bir konuşalım. Namık.
Gülizar abla. Ne oluyor? Niye bağırıyorsun sen?
Abi, bizi atıyorlar. Kovdular bizi. Ali Hikmet Bey kovdu bizi. Çiftlikten de atıyor. Biz nerelere gideceğiz? Ne yapacağız beyim? Oy başımıza gelen.
Tamam Gülizar abla. Ne oluyor Namık?
Ali Hikmet Bey'in emri Gökhan Bey. Yoksa ister miyim?
Öleyim ben. Öleyim ben. Öleyim de beni buralara bir yerlere gömün.
Tamam Gülizar abla. Namık adamlarına söyle her şeyi aldıkları gibi eski yerlerine koysunlar. Doğru düzgün.
Beyim.
Namık ne diyorsam o.
Ama Ali Hikmet Bey.
Sorumluluk bende. Hadi söyle adamlarına dursunlar.
Ay Allah senden razı olsun.
Gülizar abla. Ne yapıyorsun? Estağfurullah.
Allah ne muradın varsa versin.
Tamam Gülizar abla. Zülfikar dayı nerede?
Yok, bilmiyorum nerelere gitti. İyi ki de yok. Görseydi bu olanları yüreğine inerdi.
Zeynep.
Dili bozuk. Babasını aramaya gitti işte.
Tamam sen buraları eski haline getirmeye çalış. Adam gelince böyle görmesin, üzülmesin, tamam mı?
Zaten ben tam yatakları yapıyordum. Bu kırlasıcılar geldiler. Bunların hepsi beni yerden yere attılar beyim.
Gülizar abla tamam üzme kendini. Bitti bak geçti hepsi, tamam mı?
Hadi hadi çabuk. Acele edin.
Bildiklerim ağır geliyor artık bana. Yaşlandım, hastalandım. Yalvardım Rabbime. Eğer canımı almazsan her şeyi bir bir kızıma anlatacağım dedim. Ama Allah biliyor ki şimdi hiç cesaretim yok. Bu mektubu kızımız okuyunca ne der? Mektup öbür ceketimde mi kaldı acaba?
Baba! Baba! Baba iyi misin?
Ha, kızım, iyiyim.
Baba senin ilaçların nerede? Yok mu ilacın yanında?
Yanıma almadım.
Baba hızlı hızlı öksür ne olur. Hızlı hızlı öksür. Kahretsin çekmiyor. Çekmiyor işte çekmiyor. Niye çekmiyor? Baba! Babacığım! Baba! İmdat! Baba!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Çekiyor. Babam korkma, şimdi yardım çağırıyorum, tamam mı? Derin derin nefes al, sakın korkma.
Zeynep? Alo. Zeynep sesin gelmiyor. Zeynep. Zeynep neredesin sen? Ne? Tamam Zeynep, sakin ol. Tamam, siz bir yere kıpırdamayın, ben hemen geliyorum.
Gökhan Bey olmasaydı sen şimdi benim arkamdan su döküyor olacaktın.
Bak kardeşim vah, ama ne diyeyim ki ben sana? Gelmiş geçmiş olsun.
Ben diyordum. Bu kovar bizi diyordum. Altında kalmaz diyordum. Resmen sabaha kadar uyumamış. Koca kamyonu dayamış kapıya. Ah Fatma abla, çok gücüme gitti. El kapısı. Çok zor. Öyle yazdım ben. Bugün öyle yazdım.
Üf, sen öyle kanter içinde geliverince ben Zülfikar'a bir şey oldu sandım ya. Zeynep arıyordu onu.
Cehenneme gittiler. Telefonları da kapalı.
Allah Allah. Hadi gari, hadi hadi. Hadi sen üzme kendini. Hadi hadi gelmiş geçmiş olsun hadi.
Geldi mi, geçti mi onu da bilmiyorum ya.
Aa, niye ki?
Evin oğlu imdada yetişmeseydi. Beyin sözünün üstüne söz mü olurmuş Fatma abla?
İyi de Gökhan Bey herhangi biri değil ki onun oğlu. Ama senin benim yanımda ezdirir mi Gökhan'ı?
Gökhan Bey gidince ne olacak? Vallahi billahi bu Ali Hikmet Bey var ya, ah buraya yazıyor. Bizim evimizi, damımızı yakar. Biz de içinde kömür oluruz Fatma abla.
Aman deli deli konuşma kız ana. Zeynep gideceğim diyor ya işte.
Gidemedi musibet. Gidemedi uğursuz melanet. Deve keseceğim. Vallahi billahi deve keseceğim. Deve keseceğim. Vallahi deve keseceğim. Bir gitse deve keseceğim. Deve.
Kız sen deveyi nereden bulacaksın? Kesen kesen horoz kesersin ya sen.
Sinirim bozuldu senin.
Bakıyorum da keyfin yerine gelmiş.
E vallahi yerinde. Yani Zeynep gitti, dert bitti ablacığım.
Gittiler mi onlar? Kamyonu gördüm de Zülfikar helallik almadan gitmez diyordum.
Ayol hangi yüzle gelecek onlar? Bırak Allah aşkına şunları ya. Ay. Ay Rezzan Hanım'a da şöyle bir çiçek yaptırıp götüreyim diyorum.
Götür de ağzının payını al.
Anlamadım.
Tabii götür götür diyorum yani bir özür dilemek icap eder.
Ali Hikmet Bey bir kahve yapayım mı?
İstemez şimdi.
Buyurun beyim.
Ne oldu lan? Bitti mi o iş?
Beyim.
Oğlum konuşsana.
Biz tam evi döşüyorduk. Gökhan Bey geldi.
Ee?
Bırakın dedi, babamla ben konuşacağım. Sen karışma dedi. Sorumlusu benim dedi beyim.
Aa, ne?
Sen ne zamandan beri benim emirlerimi tartar oldun? Oğlumla beni yüz göz edecek bir sen mi kaldın lan?
Ama beyim, Gökhan Bey dedi ki...
Tekel! Deyyus!
Bey, yani şimdi tabii oğlan vicdan sahibi olunca artık bunlar onu demek ki kullanıyorlar. Ne dedilerse yalvardılar mı, yakardılar mı?
Koca adam. Kullandırtmasın o da kendini.
Allah Allah! Sen önce kendi oğluna bak Nedret Hanım, sonra benimkine laf söylersin.
Nesi varmış benim oğlumun?
Aa pes. Vallahi pes. Sen bilmiyor musun oğlunun ne olduğunu ha?
Yeter! Kadınlar hamamına döndürdünüz burayı.
İyi misin?
İyisin değil mi? İyi misin? Gökhan çabuk gidelim.
Merak etme.
İyi misin Zülfikar? Vallahi sen korkutuyorsun ya bizi böyle.
Çok şükür, çok şükür Fatma.
Nazar değiyor, nazar değiyor. Kızın aldı diplomasını, tam sen rahat edeceksin. Yok kurşun döktüreceğim ben.
Kurşun murşun kâr etmez ona. Onun neden böyle olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz.
Böyle olmasının tek bir nedeni var Gülizar abla. O da kendine bakmaması. Ama bize de doktoru da söz verdi. Artık kendine bakacak, değil mi dayı?
Ya soracağım soracağım bu evin hali ne Gülizar Hanım? Ne yaptın sen Allah aşkına?
Hakikat ben de onu soracaktım.
Aman canım bir şey olduğu yok. Gülizar'ın titizliği işte. Şöyle dip bucak bir temizlik yapayım demiş deli.
Gülizar Hanım, benim öteki ceketi gördün mü hiç?
Ne yapacaksın şimdi ceketi?
Ya sordum. Yıkadın falan mı yani?
Yıkamadım. Aa, 10 tane elim yok herhalde. Allah Allah. Her bir şeye de ben yetişemem Zülfikar. Benim bugün başıma...
Gülizar abla.
Dayının ilaçları. Zeynep sana nasıl kullanacağını anlatır. Çorbasını da içirelim de soğumasın. Hadi.
Allah'ım inanmıyorum ya. Bu adam için artık vicdansız lafı az kalır.
Tamam tamam. Sen üzülme gari. Gökhan Bey'im halletmiş işte.
Gökhan mı?
He ya. Nama emir vermiş, eşyaların hepsini geri getirtmiş. Aman diyeyim kızım, bak baban duymasın. Doktor stres yok demiş.
Ben gideyim artık. Tekrar geçmiş olsun.
Gökhan. Çok teşekkür ederiz. Her şey için.